Şimdi bizim ailede yaşlı teyzelerimiz bir yere gitmek istediklerinde ararlar.
Götüresin beni şehre ya ha.
İlk bir iki defa götürdüm, dedim ne demek ne demek, bir şey değil, götürelim. Ama sen benim başıma çıktın.
Hepsini götürün, beni götürme.
Kimi kimi arayayım? Hadi bakayım şimdi kaynatan arayayım.
Baktım olacak gibi değil, hop kaktırdım kaynatama.
Kız kardeşimin damadı Metin. En büyük damat ailede. Avaracı papaz derileri gömer misali. Bütün gün hiçbir iş yapmaz.
Emekli mi emekli, avaracı mı avaracı, arabası var mı var, parası var mı var.
Be sen zannettin ben emekliyim de avaracıyım. Bana ne be, benim dünya kadar işim var be. Sen götürme kendini Lefkoşa'ya, ben ne götüreyim ama.
Hadi biraz yardımcı ol bu koca karılarda, sevaptır, biraz işimiz rast gitsin be baba.
Kendileri lüzum ettiğiyle yurt dışına bile giderler.
Ben götüremem.
Aha gırak gırak ederim.
Koca karılara da yok dedin inan, tok laf söylerler sana.
Yeri geldiğinden lafımı söylerim. Kalmam geri.
Şimdi Zehra teyzem gene iyi, 40 yılda bir arar, kadına canım kurban. Ama Neriman'ın Sonay her gün arar, her gün arar, bunalttılar ya o.
Bunu da bana kaktırdınız. Tamam ben götüreceğim dedim. Bakayım ne olacak. Aramızda kalacak ha. Seni götüreceğim Lefkoşa'ya yarım saatliğine. Birine bir şey söylemeyeceksin. O bir koca karıları bana musallat etmeyeceksin.
Oo, Hakan'ım, yıllardır görüşmedik hay.
Hay Zehra bacım, hoş geldin.
Hadi beni aldı gitti. Hala güzel. Bu sefer de hadi kaçalım, işim var.
Yani ne yapmaya geldik biz buraya?
Saray önünde muhallebici Hakan, köylüm. Gitmeyin bir muhallebi yiyeyim, görüşeyim, hal hatır sorayım. Biraz işlerimiz var, onu halledeceğiz. Ne getirdin be, benim adım 5 dakikada alacaktın kaçasın. Bırak yapayım işimi. Bak bak ye işine bak ha. Bir de bana hadi.
E kaçacağız işte. Çabuk çabuk gidelim. E işim vardır derim ya Allah aşkına.
Zengine kaç, dile düştüğüne değsin en azından. Metin hadi bir selfie çek bizi.
Ya Bırak çekme ya.
bir anı kalır.
Görecek bütün koca karılar takılacak peşime, götüreyim ya. Ora bura. Ama ben avaracı değilim ya.
Yani ben yaşlandıysam bir story atmaya hakkım yok. Atacağım.
Hii, aman Metincik.
Çek, Allah çektirmesin de ben saklarım onu, göstermem kimseye.
Göstermeyeceksin ama.
Yo yo göstermem, hiç merak
Hadi öyle olsun.
Ettiğin sakın beni muhallebiye mi?
Ya sizin o gördüğünüz eski fotoğraftır. Throwback, throwback. Eski fotoğraf.
Bana bir kola bile ısmarlama.
E bütün koca karılar alarma geçti. Şimdi bunlar böyledir ya. Sırayla bir beni ararlar, bir kaynatamı ararlar.
Ben buraya geleyim da Lefkeli'nin sandviçini, sosunu yemeyeyim asla.
Tamam ya, ye, Ben yeme demem.
Asla. Asla. E ama hemen hadi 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 başladın işte.
Zehra bayı götürdü tost yemeye. Bak be, bize gelince naz eden değil. Tuh, Allah cezanı vermesin Metin.
Çekme derim kendine, çekme. Çeker gene atar.
Sen korkarsan ben paylaşmayacağım hiçbir şey. Benim sosyal medyada kendime göre bir yerim var.
Hay Hilmi.
Hay Zehra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gittiğimiz yerde değişik bir muhabbet.
Hay Zülfikar, hay. Hay.
Herkes birbirine hay, hay, hay. Nedir be bu hay ama?
Gitmeyeyim İlker enişteyi göreyim, orada bir lahmacun yiyeyim.
Hay Zehra bacım, hoş geldin mahallemize.
Ben de Zehraba'ya dedim. Ya nedir bu hay hay ya?
İşler nasıl, hay nasıl?
Çok şükür. Hay o, hay çok süper.
Söyleyin bana dedim, ben de bileyim.
Dedim herhalde koca karılar TikTok'tan bir şey gördü bunlar, bütün gün bunlarla uğraşır. Öyle yaparmış. Hay, hay.
Bir de pastelicimiz var bunların üstüne lüzum bir de tatlı yiyelim, tatlı alalım. Hay Umut.
Hay Zehra teyzeciğim, nasılsın?
Sağ ol, şükür kavuşturana hay.
Ver elini öpeyim. Ne yapar?
Sağ olasın.
Nedir bu dalga diyor, haberin var mı senin?
Ne güzel selamlaşırık derim kendine. Hay Metin, hay.
Ama bildiğin gibi değil. Bütün esnaf da hay der diyor.
Sağ olasın, ver elini öpeyim. Hadi, hay.
Ondan sonra çıktı film ortaya.
Dayanamadım söylentisine, aldım gittim hain merkezine. Gel burada göresin hay nedir. Hisense. Teknolojide beyaz eşyada bir numara.
Girdik Dereboyunda Hisense Shop'a. Ama gör o dükkandaki ürünleri. Ama neler neler, aklım gitti. Dedim ben Cimbom maçlarını bu televizyonlarda görürsem artık sahaya maç görmeye gitmem. Bu Zehra da meğer bir zaman Hisense almış evine. Kendi memnun kalınca eşe dosta da önerdi bu ürünü.
Kime tavsiye ettiysem hepsi aldı, hepsi memnun kaldı. <laughs> O günden sonra beni gören her kim görse hay. İnsan memnun olunca memnun olduğu şeyi konuşur.
Hisense çok güzeldir. Kullanışı da, içinin dizaynı da, her şeyi de çok güzeldir. Gayet kullanışlıdır ve gayet güzel soğudur. Ve bir daha bir şeyi vardır. Elektrikten de tasarrufludur.
İlker eniştem buzdolabı bozuldu. Bir tane Hisense buzluk aldı.
Çok teşekkür ederim sana. İyi ki buluştuk, iyi ki konuştuk, iyi ki tavsiyelerini almışım.
Vallahi Zehra bacım, o önerdiğin Hisense çamaşır makinesi var ya.
He.
Number one. Çok şahane.
Biz de kullanırız. Çocuklara da aldım, torunlara düğün hediyesi aldım. Çörekçi Umut desek, onun da işi susamına.
Ne Çin'den Zehra teyzeciğim, o elektrikli süpürgeci, o Hisense'i elektrikli önerdin bana, böyle düştü sısamlar yere. Ne yapacak kızım? Ne yapacak? Açana bir süpür süpür. Böyle Hisense böyle tereyağından kıl çeker gibi çekti kendini.
Çok arsızdır.
Vallahi çok memnunum. Allah iyiliğini versin. Vallahi ki de böyle bir şey önerdin bana.
İnsanlar memnun.
Kaynatam da götürdü kendini Hisense'e. Zehra teyze de gönlü bol kadın. Bakayım Metin'e kesin bir şey aldı. Yandı gülüm keten helva Mehmet.
Keşke ben götüreydim gene Hisense'a. Televizyon olsun yenilerdik yahu. En sevdiğim marka. Son teknoloji, üstelik ekonomik. Lefkoşa'da dere boyunda Citroen ışıklarında ve İskele'de Long Beach'te. Ama bundan sonra Zehra teyzemi bırakır mıyım? Bir işi olduğunda artık ben götürürüm. Önce işini halleder, oradan geçerik Hisense'e. Televizyonu yeniledim, gaz ocağını yeniledim, buzdolabını yeniledim. Döndüm bir daha süpürgelerden de aldım elektrikli. Çok yaman. Ay! <laughs> Ay!